Tavuklu bezelyemiz için gereken malzemelerimiz: bir kilo kadar bezelyenin içi, yarım tavuk göğsü kullandım ben ama siz isterseniz farklı bölgesinde kullanabilirsiniz tavuğun. Bir küçük boy patates minik minik küp küp doğranmış, bir orta boy soğan, iki diş sarımsak ve bir adet minik doğranmış havuç. Evet, öncelikle tavuklarımızı kızdırdığımız yağa koyalım ve biraz kavuralım. Evet, tavuklarımız yeterince kızardılar. Şimdi soğanımızı ve havucumuzu atalım. Evet, şimdi bezelyemizi atalım. Çay kaşığı kadar karabiber, kimyon ve birazcık pul biber atıyorum. Evet, şimdi domates sosumuzu dökebiliriz. Domates sosuyla pişireceğim. Domates sosum tuzlu, o yüzden tuzunu azaltacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı, pardon, bir çay kaşığı kadar. Evet.